İsa! Ulan böyle şaka olmaz be. Bir yardımcı olan yok mu be? Ulan Müjde Ar şakanızı sizin var ya. Biraz insan olun be. İsa suyu ver bari be. Böyle şaka olmaz arkadaş. Birader bir yardımcı ol be. Lan bir gelseydi. Senin var ya. Hanımefendi, ablacığım bir bakıverin be. Kafam sıkıştı ne olur be. Bir, bir yardım eder misiniz? Şu arabanın altında anahtar var. Şu anahtarı bir alır mısın be ablacığım? Gel ablacığım gel gel. Para vereceğim, çok para ver. Abla! Allah'ım yardım et. Allah yardım et. İsa! Ne olur be. İnsan yok mu ya? Ulan sizin var ya Müjdat gece. Pardon bakar mısın ablacığım? Bir yardımcı olur musunuz ya? Çok müşkül durumdayım da. Arkadaşlarım şaka yaptı bana. Kafamı buraya sıkıştırıp gittiler. Müjde Ar şakası. A arabanın arka, altı, arka lastiğine de şey attılar da. Şu anahtarı bana bir verirseniz ben bir cuk cuk yapar şu kapıyı açarım.
Nasıl?
Şu an açılmıyor, hiçbir şey çalışmıyor ya.
Nasıl? Arkasında mı altında mı?
Arka, lastiğin arkasında size zahmet hanımefendi.
Ya.
R- rica ediyorum lütfen. Lastiğin arkasında bir eğilirseniz. Heh. Arkaya atıp, atıp gittiler.
Ama yok bir şey.
Yok mu?
Yok bir şey.
Allah Allah. Ta, ta, tamam yoksa şey yapalım.
Görmedim. Ha?
Arabayı sallar mısınız bir şey, bu, bu elektronik ya.
Bir şey olmaz değil mi arabaya sağlam?
Yok yok işte elektronik olduğu için sallayınca elektriği açılır arabanın, bir zahmet.
Açılıyor mu? Benim gücüm yeter mi acaba?
Evet. Yeter ya, biraz sallasanız yeter. Sa sallayın size zahmet.
Ben bakayım. Ay.
Salla salla salla. Hadi, hadi bakın. Salla salla.
Ah.
Oh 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 nasıl nasıl serinledim.
Oldu mu? Yazık ya ha?
Nasıl serinledim vallahi.
Niye böyle yaptılar size?
Olmuyor vallahi, bende bende çok hastalık var ya.
Ha? Hay Allah.
Çok hastalık. Bende Açı, açılmıyor işte, biraz daha kuvvetli sallayın.
Açılmadı ama. Açılmadı. Hay, kuvvetim de bu kadar yetiyor yani.
Ben bende stetoskop hastalığı var.
Ha? Ha? Ay yazık çok.
Bende stet, bende zengin hastalığı var.
Yazık yavrum. Ha?
Klostrofobi var.
Yok.
Bir şey diyeceğim.
Oldu mu?
Ben çok daraldım.
Ay faydam olsun bari sana yazık.
Sa sağ olun. Bir şey diyeceğim.
Çok üzüldüm. Ha?
Şu arka, arka plakanın oraya da su koydular.
Oraya mı koydular?
Çöl, çöldeki şakası yani çöl, çöl şakası yaptılar bana.
Hay Allah, hay Allah.
Orada bir su var, bana verirseniz.
Nerede? Ha burada buldum.
Heh.
Buldum. Ha.
Stetoskop var bende, stetoskop.
Ha?
Suyu alabilir miyim? Bana bir su içirir misiniz siz zahmet?
Su mu? Ay yazık ya.
Su.
Hay Allah.
Bende ta taşikardi var, bende taşikardi.
Ne oldu sana böyle? Ha?
Stetoskop hastalığı var bende.
Hay Allah.
Zenginim ben, çok zenginim.
Ha? Ay.
Ya bir içirirseniz onu size zahmet.
Ama ben zenginlikte falan sağlığın senin mühim yani.
Siz, lütfen bir su içirin.
Ben mi içireyim size?
Bir su içirirseniz ha.
Ha? Ay ay ay.
İçir, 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 içir.
Ah ah.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Ah ah.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır.
Ah ah.
Gel. Teyzeciğim bu tamam kız.
Ha?
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır.
Ay yazık yazık yazık. Ah ah.
Hep buralarım su oldu. Ben bu hallere düşecek adam mıydım?
Yazık. Hay Allah ya.
Taşikardim hastı benim.
Ne oldu şimdi?
Bende klostrofobi var. Bende debriyaj hastalığı var.
Ay, ha?
Bende debriyaj hastalığı var.
Ay kötü oldu.
Bir şey diyeceğim.
Ha?
Ablacığım son bir şey rica edeceğim lütfen.
Ne oldu?
Karşı, karşı bina var ya, karşı bina.
Nerede? Karşıda. Ha?
Karşı, kaç katlı orası?
Kaç?
Bir, iki, üç, dört.
Dört, dört katlı.
Dört kat.
Onun en üst katında Harun İsa teyze var.
Ha?
Oraya gidip orada sizin İsa bir şaka yapmış. Arabanın anahtarını istiyor oradaki çocuk der misiniz?
Ha.
Bir zahmet. Ve bir zahmet der misiniz?
Bir adam.
Ölürüm ben burada.
Nasıl gideyim? Şimdi nasıl gideyim ben ona? Ha?
Bir gidin ne olur ya.
Nasıl gideyim?
Karşı binaya gidin, en üst kat zile basın.
En üst kata.
İsa yaramazlık yapmış diye. Kulaklarını çekin, yüzüne de tükürün. Ne olursun ben çok müşkül durumdayım.
Hay Allah.
Bir yardımcı olun.
Ay ya. Ha.
Bir, bir su içerin su.
Ha, su vereyim biraz daha.
Su su su.
Su, su yavrum, su iç, iç, iç.
Su kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Kaldır.
Of, iç.
Stetoskop var bende, stetoskop.
Al iç, iç, iç.
Stetoskop hastalığım var.
İç, iç.
İç iç iç.
İç yavrum, iç. Ay ay.
Abi yeter. Yeter, boğulacağım burada.
Ay. Ne olacak şimdi?
Vallahi çıkmıyor kafam, çıkmıyor, buralandı.
Ay ne olacak?
Bir yardımcı olun. Gidin bir Harun İsa teyzeye.
Nasıl? Halisa'ya mı gideyim?
Bir gidin dördüncü zile basın, onlar anlar.
Ha.
Hep şaka yapıyorlar bana. Müjde Ar şakası değil, onlar anlar.
Hep şaka.
Müjde Ar şakası.
Ha öyle mi?
Hadi.
Hadi gideyim bari.
Hadi bir gidin. Hadi bir gidin.
Hadi gideyim bari. Ay.
Bir gidin. Gitme gitme gel, tamam gitme.
Ha?
Gelme gel. Aa, çal aa çalıştı.
Ha? Ne oldu?
Çalıştı.
Çalıştı mı?
Çalıştı çalıştı.
Ay.
Çalıştı vallahi.
Ay evladım.
Allah razı olsun.
Ay canım benim.
Allah razı olsun teyzeciğim vallahi.
Yazık yavrum. Ben de ay canım benim.
Vallahi.
Ben de ağzım kurudu üzüldüm.
Bir dakika. Bir, bir, su iç su iç.
Gençler.
Su iç.
Gençliğine.
Veya su içme, ben suyu.
Ha?
Suyu alayım. Ablacığım bir dakika.
Ne o?
Bir dakika dur. Sen nasıl iyi bir insansın ya.
Yok yavrum. Yok istemem.
Sen nasıl iyi bir insansın ya.
Yok istemem. Sen ama zengin ol.
Çok zenginim ben. Ben çok zenginim.
Sen sağlığın olsun da.
Sen de zengin ol isterim. Vallahi sen de zengin ol.
Ben istemem.
Taşikardi var bende.
Peki.
E, tabii tabii stetoskop hastalığı var bende.
Yok.
Kulaklarım duymuyor. Hep bacaklarımın bağı çözülüyor. Bak bak bak. Bak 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 karnım gıcıklandı.
Ay Allah. Ha.
Karnım...
Hay Allah.
Bir yemek yeriz sonra. Sonra yemek yiyelim.
Yemek mi? Yem, sen iyi ol.
Nerede oturuyorsunuz siz?
Ben Boğaz'da oturuyorum.
Ba maşallah maşallah zengin.
Boğaz'da, Boğaz'da.
Sen de zenginsin. Sen de zenginsin.
Ben... <laughs> Yok canım.
Bak burada beş bin Y T L var.
Yok istemem.
Baş, burada beş bin lira var.
Al, alacak mıyım?
Bir tutun bir zahmet. Bir şey, arabadan bir şey alacağım ama. Size vermiyorum zaten.
Ha, ha verme. Ha ben istemem.
Heh, dikkatli tut. Gözüm sende.
Ha tabii. Ha.
Gözüm sende. Gözüm sende.
Ben de sen de tamam.
Dikkatli bak. Sen dört bin lira var.
Yok.
Hadi.